Bayanlar baylar, bir süre bundayımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Levent Sarıoğlu ile birlikte yeni bölümdeyiz.
Nasılsın Mesut'cum?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Yine bir hafta sonra görüştük. Çok anlatacak bir şeyin yoktur. <laughs> Yani
Yok yok, var aslında, biliyor musun?
ne diyorsun ya?
Aynen, ama senin de vardır. Bilmiyorum ilk kim anlatmak isterse.
Lütfen sen, ben seni dinlemeyi çok seviyorum.
Sen gelmeden önce apartman toplantısına gittim. <laughs> İlginç bir yerde. Yanlışlıkla yardım e, yedek apartman yöneticisi oldum ya.
Kimin yedeği oldun?
Asıl apartman yöneticisi var.
Okey.
İsmini vermeyeyim, bir amcamız. Dedi ki seni de yedek yapalım. Allah korusun başına bir şey gelirse ben yönetici olabilirim.
Allah korusun, Allah korusun. Sen peki bu terfiye nasıl, yani bu mevkiye nasıl terfi ettin?
Ya sanırım kanımda var ya yöneticilik falan. <laughs> Mütevazı olamıyor. LinkedIn'e yazacağım ama.
<laughs> C V'de bulunsun değil mi?
Şey altta otomatik yanıt verirsin. Wish you best. All the best.
Kutlarım, kutlarız.
İlk yılını kutluyor.
E, tebrik ederim öncelikle.
Sen ne yaptın? Senin nasıldı asıl? Teşekkür ederim. Yeni bir title. Ek iş yapmak lazım. Dönemimiz zor.
<laughs>
<laughs> Ücret de alamıyorsun ama hobi olarak yönetici olduk.
Valla ben son bir haftada yönetici olmadım herhangi bir alanda. Hani senin kadar vasıflı bir hale gelmedim.
Hı hı. Estağfurullah canım. LinkedIn'de öyle gözükecek ama.
Evet.
Apartment manager. <laughs> Assistant falan diye böyle.
Apartman yöneten adam şirketi de yönetir deyip bir terfin yok mu senin ya?
Oo, müthiş olur.
Oh. Benim şöyle, ben tam olarak buraya gelirken bundan yaklaşık bir yarım saat önce dünyada ilk olduğumu ve bundan sonra da bir daha yaşanmayacağını düşündüğüm bir şey yaşadım.
Allah Allah.
Ben otomatik arabayı istop ettirdim.
Oo. <laughs> Erkek.
<laughs> Yani bilmiyorum, bence dünya üzerinde yoktur bu, yapılamaz da. Çünkü
Yani kontağı mı kapattın? Otomatik cidden stop mu etti ya?
ya kırmızı ışığa geldik, durduk. Havalı havalı artist artist bakıyorum sağa sola. Klasik böyle bir şeyler anlatıyorum falan filan. Sonra gaza basıyorum.
Gitmiyor.
Yok, arabadan hiçbir tepki yok buna. Streslendim tamam mı? Arkadan kornalar çalıyor. Dörtlüyü yaktım direkt. Hani Türk halkı için özellikle Balkan ülkelerinde dörtlüyü yakmak <laughs> ben bu yolda istediğimi yapabilirim demenin farklı bir yoldur.
Çeşitleri var. Düğün olur, cenaze olur. Aslında çok uç noktalar. Niye bu dörtlüyü her şeyde kullanıyoruz ya?
Evet, yani ben mesela şu an dörtlü yakacağım, işim var iki dakika.
Heh.
Ha, ne polis ceza yazabilir sana ne bir şey. O bir...
Ne hiçbir şey, hiçbir şey yok.
Yine dörtlüyü yaktım, dedim ki bu yol benim. <laughs> Ben bu sorunu çözeceğim çünkü yani tarihe imza atıyorum. Sonra basıyorum gaza, boşa alıyorum, tekrar park haline alıyorum, R'ye takıyorum. Bir şeyler yapıyorum artık, ne yaptığımı da bilmiyorum.
Sonra çok mantıklı bir yöntem geldi. Arabayı kapatıp açsana dedi.
Çok mantıklı. Türk mantığı. Helal olsun.
Dediği gibi kapattım. Açtım ve araba çalıştı ki buraya gelebildim bugün.
Bence bunu araba markasını verme de o, yaz onu müşteri hizmetlerine. Ben bunu başardım de. Belki ne derler bilmiyorum ama.
<laughs> Yeni bir araba veriyorlar.
Bunu da durdurursan <laughs> sana ödül vereceğiz diye.
<laughs> Seni C E O yapacağız.
Levent Bey sürmeseniz mi acaba? <laughs>
Bir değişiklik yapalım bu hafta. Ben şey yapayım, sana sorayım.
Sor bakalım.
<laughs>
Çok değişiklik oldu.
Şimdi bu hafta izleyicilerimize kendimizle ilgili yepyeni bir part açacağız.
Hı.
Bu insanlar seni bir tanısın, senin bir çocukluk travmalarına inelim bugün. Madem <laughs> hiç tanımıyorlar, senin kim olduğunu bir öğrensin bu insanlar.
Hiç, hiç tanımamış gibi.
Bana seni çok etkileyen, abi hayatıma şekil verdi diyen bir çocukluk anın.
Var ya var. Herkesin bence ortak olabilir. Çoğu çocuğun ortak özelliği olabilir. seksenlerden iki bin ona kadar bence.
Çok iddialı, evet.
Gulyabani. Tosun Paşa mıydı, Süt Kardeşler miydi?
Oo.
Eminim ben onları çok karıştırıyorum. Bilen yorum yapsın. Ya da ben bakarım. <laughs> Önemi yok. Gulyabani. Korkardım ya. Komedi filminin Şaban Şab Kemal Sunal.
Bu şey değil mi? Kemal Sunal'ın filminde böyle gelen bir... Ha, ha.
Ha böyle bir var ya böyle yürüyor.
Çok korkutucu.
Sonra aynen. Scooby-Doo bence oradan özenildi. Çünkü Scooby-Doo'da da canavarların içinden bir insan çıkıyor ya. E Gulyabani'nin içinden de bir insan çıkmıştı.
Okey.
Esinlenme olabilir.
Zaten Türk kültürü biliyorsun etkiliyor Amerikanları.
Olmayabilir mi? <laughs> Aynen abi.
Bu şey ne? Weekend mi yapmıştı?
He, Often.
Ha.
Nükhet Duru.
Nükhet Duru aynen.
Arkadaşlar Y T'de. Ama dinleyin yani. Güzel bir şarkıdır. İkincisi de Tarkan'daki Ahtapot.
Oo.
Bir nesil yüzmek istemiyorsa o film yüzündendir. O ahtapottan başka yerde görmedim ama korkunçtu o ahtapot.
Gerçekten var mı öyle bir ahtapot tipi ya?
Yoktur canım. Var mıdır? Yoktur ya.
Ya öyle bir şey yoksa da seksen yılında öyle bir ahtapotu üretebilmek Türk vizyonunu gösterir bence.
Muazzam değil mi ya?
Hani
Şu an öyle bir ahtapotu yapamazlar.
yapamazlar.
Senin travman yok galiba. Sen akıllı birine benziyorsun. <laughs> Arabayı stop etmen dışında.
Yo <laughs> İroni.
Otomatik arabayı. İroni.
Ya benim şey var. Bence bütün bu neslin vardır. Ben herkesi yakalayacağımı düşünüyorum. Bu video ilk Facebook'a düştü. Ee, aradaki beş farkı bul videosu. Odaklanıyorsun, full fokus oluyorsun. Bir canavar çıkıyor böyle.
<laughs> Nefret ediyorum ondan ya.
Laptopu kıranlar, bilgisayarı parçalayan adamlar falan filan.
Onun labirent versiyonu var biliyor musun? Böyle çözmeye çalışıyor. Yılan oyunu gibi dokunmadan. Bir anda o kadın çıkıyor, o bağıran kadın. Ve adam şak diye monitöre yumruk atıyor. O videoyu koyarım arkadaşlar ve altına işiyor. Şişko biri.
Oğlum belki de bütün bir neslin odak probleminin olmasının nedeni o video. Ben o videoyu izlediğimden beri ekrana çok uzun süre kilitlenmeye korkuyorum.
İlk A D H D tetikleme videosu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bak bunu hiç düşünmemiştim ya.
Arkadaşlar herkes o çığlık atan jump, jump scare deniyor değil mi ona?
Aynen.
Bir anda çıkan videolar yüzünden videoları hızlı izleyip işleri hızlı bitirip. Yani mesela ya ben mesela bulaşıkları yıkarken bir anda dikkatim dağılıyor.
Yoksa Z kuşağının bir sorunu yok bence ya.
Çıkabilir. <laughs> Ha, bir anda çıkabilir.
<laughs>
O yüzden dikkatim dağılıyor ve bulaşıklar yarım kalıyor. Çöpe atacağım. Çıkabilir. Hani. <laughs> Herkes de o bilinç altında o var arkadaşlar net.
Net ya, çok net.
Güzel bir noktaya parmak bastın.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tebrik ederim apartman yöneticisi.
<laughs>
<laughs> Müdür oldun, yönetici oldun, işe birini alacaksın.
Okey.
Tek bir soru sorma hakkın var. Ne sorardın?
Oo, sektör fark etmeksizin mi?
Hiç fark etmez. Her sektör olabilir. Ya böyle genel bir soru olmalı ki sektörün bir önemi yok. Yani ne sorardın?
Ha, biraz karakter analizi gibi mi? Evet, yani.
Evet, ya da sektörü belirleyip daha aklında bir soru varsa ona göre de cevap verebilirsin yani.
Şunu kesin sorardım. Bir insanı alacaksam şimdi neyden keyif aldığı, ne izleyip eğlendiği, hani mesela ortamda nasıl var olduğu falan önemli ya, işten bağımsız. İşi herkes öğretirsin zaten.
Hı hı.
Listeyi söylüyorum. Bana rakı içeceği üç ünlüyü saysın isterdim.
Hmm.
Şimdi şimdi o masaya geldi. <laughs> Dedi ki rakı masası diyorum, bana diyor ki mesela işte ben Yıldız Tilbe falan seçti.
Pardon.
Ha, anlaşamayacağım o kişiyle, çok belli hani ne alaka şimdi?
Hemen at.
Ha, anladın mı?
Aynen.
O yüzden bence çok karakter belirleyici bir soru bu.
Hmm. Yani böyle değişik tipler seçmesi seni etkiler mi? Üç alakasız kişi.
Ya masayı iyi kuracak. Hani mesela üç alakasız kişiyi seçebilir ama argümanlarının çok sağlam olması lazım.
Hmm.
Yani biri diyecek ki biri eğlenceyi sağlar, öbürü işte bilmem ne yapar.
Departmanları iyi belirleyen özelliğine bağlaştırmalı.
Evet evet. Lider özelliği de olduğunu gösterir bu. Hani yarın öbür gün lider olduğunda diyecek ki aa bak bu bunu yapar, şu şunu yapar. Bence çok kritik bir soru.
Peki sen kimi koyardın üç kişiyi masaya?
<laughs> Çok, çok kötü bir isim sayıyormuşum demiş. <laughs> İşten kovuyorlar beni.
Testo Taylan, e, şey Metin Akpınar, Shakira falan. Üçü de çok alakasız oldu.
<laughs>
Alakasız üç kişi.
Ben masaya kesin ilk bir Zafer Algöz'ü alırdım. O bir hikaye anlatır.
Aa, ben de koyarım.
Bütün gece anlatır zaten.
Aynen.
üç yıl gülerim ben o hikayelere. Zafer Algöz'ü aldım. Can Bonomo kesin.
Aa, o da çok iyi.
Çok şarkı da söyler. Abim kederli şarkı söylüyor zaten. Rakı içtiğinde açıyorum bir kesin.
Aynen.
Güzel.
Dem.
<laughs> Aynen. Üçüncüyü de şimdi abi ikisi çok neşeli adamlar. Fazla neşe de bir yerden sonra bir yoracak ya abi iki dakika bir ağır konu konuşalım falan. Böyle masayı dengeleyecek genç bir adam lazım ama ciddi olacak.
Zıppır bir.
Volkan Öge diyorum ben o yüzden.
<laughs> Volkan Öge.
Aynen. Abi çok güldük yeter ya biraz ciddi konuşalım diyecek adam.
Çok iyi. Bence çok iyi. Çok güzel bir üçleme. Hayatta böyle bir denk gelmez o üç kişi.
<laughs> Mümkün değil. Daha önce oturmamışlardır.
Volkan Öge'yi söyleyeceğin aklıma gelmez ya. Volkan Öge'ye buradan selamlar, inşallah bir gün izler bizi.
<laughs> İnşallah bir gün görür bizi.
Sen kimi koyardın?
Güzel bir üç. Müdürümü koyardım. <laughs> Yalakalık olsun. Hesabı öder. Şirkete masraf yazarız. Ee, yok, ünlüler dedin değil mi? Ünlülerden ben bir şeyi koyarım. Rahmetli Levent Kırca'yı koyarım.
Güzel, çok iyi.
Sarhoş olmasa da sarhoş taklidi yaparak masaya neşe katabilirdi yani. Burnu kızarık böyle. Ee, Metin Akpınar'ı koyarım. Çok yaşlı olduk değil mi ya? Ama eğlenceli olabilir ya.
Evet, şu an şu an kurduğum masada bütün gece sen bir şey dinliyorsun.
Ben iki masa yapmak istiyorum. Tamam mı?
Hadi seni mi kıracağım, yap hadi iki masa yap.
Heh. Bir Sözcü gazetesi <laughs> tarzında oluyor. Metin Akpınar, Müjdat Gezen, Levent Kırca.
Tamam.
Oo, sohbet.
Bütün gece dinliyorsun.
Aynen. Bir de abs- absürt değil de farklı bir masa koyarım. Cem Yılmaz'ı koyarım. Zıbın.
Böyle.
Zıbını koyarım.
<laughs> Okey.
Üçüncüye de her masada olan birini koyarım. Volkan Konak'ı koyuyorum abi.
Çok iyi seçim. Çok iyi seçim.
Çekilmez bir adam oldum yine.
<laughs>
Onu koyarım.
Okey, güzel. Sen işe alındın <laughs> mesela şu an.
Güzel. Ben alındım.
Hani
Teşekkür ederim.
Mesut Girgin ve Mesut Girgin'den kesin saçma şekilde öğreneceğimiz bir anısını dinleyeceğiz.
Hadi bakalım.
Kesin başına gelmiştir senin. Benden çıkmıyor böyle şeyler. Apartman yöneticisi de oldun artık.
Hayır. Yedek.
Ha, yedek apartman yöneticisi, çok özür dilerim.
Ya hazırda bekliyorum böyle.
<laughs> Bana saçma, absürt, size gelen olur, senin gittiğin olur bir misafirlik anını anlatın.
Ben sana anlatmıştım bunu diye hatırlıyorum da.
Özür dilerim.
Hayır, anlatayım ya, bir de anlatayım.
<laughs>
Ee, anne tarafında bir ziyarete gitmiştik. Akraba ziyareti. Normal eve girdik. Ee, bir tane amcamız var. Yaşlı bayağı. Alzheimer. Neyse bir oturuyoruz ediyoruz. Lavaboya gideceğim. Koridorda karşılaşıyoruz habire. Hep koridorda duruyor bir anda böyle. Unutuyor. Bir yere gidecek, unutuyor.
Okey.
Evin içinde nereye gideceğini unutuyor. Salona geliyor, unutuyor. Böyle. Neyse. Biz artık kalkalım dedik. Tam kalkacağız. Bayağı da oturduk iki üç saat. Tam kalkacağız. Bize dedi ki hoş geldiniz yaptı. Ayıp olmasın diye geri oturduk. Bir iki saat daha.
<laughs> Hadi be.
<laughs> Aşırı saçmaydı. Bir daha otur.
Gerçekten mi?
Vallahi ay, şey dedi yani hoş geldiniz ne zaman ne zaman- şey dedi. E, ne itti ne iyi ettiniz de geldiniz dedi.
Konuşmayı da unutmuş o sırada.
Konuyu tıt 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 <laughs> da Mürsel. Neyi ettiniz de geldiniz dedi. O dedik hoş bulduk, öptük bir daha. Mucuk mucuk oturduk. Çay içtik bir tane daha. Sonra biraz daha oturduktan sonra kalktık.
Oğlum size helal olsun.
Ama bir de aynısı olsaydı artık yeter diye giderdik yani.
<laughs> Sürekli oturuyorsunuz değil mi?
Sonsuz bir döngü değil mi?
Adam aslında Alzheimer değilmiş, gidin gitmeyin istiyor.
Öyle bir <laughs> trollüyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Trollüyor kimse gitmesin diye.
O çok iyi anı ya.
Evet, çok ilginç bir anıydı. Kısa ve öz. Bugün de böyle olsun.
Evet, yeterli bence, alacağımız komediyi aldık.
Aynen. Güzel bölümdü.
Evet, tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Yöneticiliğim mi, bölüm için mi?
Yönetici, <laughs> yedek yöneticiliğini de tebrik ederim.
Yedek yönetici. Assistant Regional to Manager. <laughs> Dwight Schrute. Arkadaşlar bir bölümün sonuna daha geldik. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Önermeyi de unutmayın. Yorum da yapın da artsın sayı.
Bir de önerin, bir deyin abi, bak iki tane genç var. Komik, komikler.
Evet ya. Komikler. Kim olduklarını bilmiyoruz.
Ha, ne ödüğü belirsiz.
Potansiyelleri var.
Ha, sonra yarın öbür gün ünlü olduğumuzda fotoğraf çekmeye falan gelirsiniz. Olmaz.
Aynen.
O, olacak mı?
Ben kabul ederim ya.
Ha, evet ben de ya.
Yani. Hatta çekinmiyorlar. Benim benim falan. Ben. Ünlüyüm ben. Onu demem. O kadar düşmedim.
<laughs> Düşme. Sen yedek apartman yöneticisisin.
Hadi sen kapa.
İyi, o- ya <laughs> atamazsın bir anda böyle bak.
Hadi hadi kapa.
O zaman- <laughs> İyi biz kaçıyoruz. Şey yani dışarı çıkacağız. Ken...
Bu yönünü geliştireceğim bu arada senin ha, kapatmayı.
Ya kapatamıyorum, fobim var.
Ya diyeceksin, arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Kaç...
Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Oraya.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Soha sağ ol.